Labranda'nın Kazı Günlükleri sergisi Labranda Ören Yeri'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü kutlamaları kapsamında gerçekleşiyor. Burada alışılmışın dışında farklı bir sergi aslında sizleri bekliyor. Çünkü genelde sergilerde fotoğraflı bir alan olur. Fakat burada görüyorsunuz ki sulu boyalarla resmedilmiş.
Sergi geçen sene Kültür Bakanlığı bizden bir şey istedi. Dedi ki yani Cumhuriyet'in 100. yüzyıl etkinlikler kapsamında bir şey yapar mısınız diye, bir sergi, böyle bir fotoğraf sergisi diye. Biz şey düşündük, yani fotoğraf sergisi çok yapılıyor ve insanlar biraz sıkılıyor onlardan. O yüzden başka bir fikrimiz oldu. Aslında 2019'da ben bir sulu boya sanatçı ile tanıştım Fransa'da, Paris'te. Ve onu davet ettim Labranda'ya ve aslında fikrimiz böyle Labranda hakkında bir kitap çıksın, böyle bir çizgi roman gibi bir şey. Yani hem kazı hakkında, bilimsel hakkında bir anlatsın, sit alanı nedir, yani bu Labranda nedir, nereden geliyor, tarihi nedir. Bir de kazı anlatsın, niçin kazıyoruz, hedeflerimiz nedir. Bir de aynı anda, çünkü kimse bilmiyor, kazının hayatı nasıl geçiliyor. Bir de özellikle Labranda'da biz 24 saat 7 gün buradayız. Orada yaşıyoruz, yatıyoruz, duş yapıyoruz vesaire vesaire. O yüzden bu sergi böyle anlatmaya çalışıyor. Yani hem kazı, hem bilimsel, hem tarih, hem kazının hayatı, hem de arkeologlar ne yapıyor. Yani uzmanları hangisi vesaire vesaire.
Çok renkli bir sergi aslında.
Evet, çok renkli oldu. Biz çok çok mutlu olduk ondan.
Peki buraya ziyaret edecek olanları neler bekliyor?
Neler bekliyor? Ya bir kısmı hep aynı soru soruyor. Bir şey çıktı mı? <laughs> Bir şey çıkıyor mu? Neler bekliyor? Bence neler bekliyor? Yani bu herkes Labranda biliyor, tanıyor yani aslında. Ama aynı anda tanımıyor. Yani Labranda nedir? Yani herkes mesela düşünüyor ki Labranda bir şehir merkezi, bir antik şehir. Milaski gibi, Romoski gibi, Beçinki gibi. Aslında hiç değil. Yani işte o yüzden insanlar da öğrenmek istiyor. Bu hem tarihi hem arkeoloji. Siz mesela işte niçin kazıyorsunuz yani işte ve niçin yurt dışından geldiniz kazmaya? Biz anlatmaya çalışıyoruz. Yani bu kalıntılar dünyanın kalıntıları. Tabii ki Türkiye'nin ilk önce. Ama bu tarih o kadar önemli ki bütün dünyanın tarihi bir parçası. O yüzden biz de yabancı olarak ilgileniyoruz yani. Ve onu anlatmaya çalışıyoruz herkese.
Biz çok şanslıyız Labranda'da çünkü bir sürü kurumlar bize yardımcı oluyor, destekleniyor ve özellikle bir teşekkür etmek istedim. Yani tabii ki Kültür Bakanlığı'ndan başlayarak Muğla Valiliği, Milas Kaymakamlığı, Milas Belediyesi, özellikle Arkeologlar Derneği. Çünkü bu sene Arkeologlar Derneği çok yardımcı oldu bu sergi konusunda. Bütün baskılar yaptı, bize çok çok yardımcı oldu. Ve tabii ki İstanbul Üniversitesi İpek Dağlı yüzünden benim başkan yardımcısı, bir de benim tabii ki üniversitem Lyon 2. İşte bu kadar. Yani işte onlar dışında tabii ki başka yardımcı olan Esan firması da çok yardımcı oluyor bize. O yüzden mutluyuz ve teşekkür etmek istedim özellikle.
Bu sergi 14 ve 20 Ağustos tarihleri arasında gerçekleşecek. Mutlaka herkesi bekliyoruz.